Herkese yepyeni günden merhaba arkadaşlar. Bana bir üşüme geldi. Hava gerçekten serin. Yemeğimi yedim. Sofram yerde kalkacak. Şimdi çamaşırları dün sıktırmayı sekiz yüze almışım, kurumamış. Onları kurutmaya atacağım. Şimdi be- kurumasını beklemeyeyim dedim. Eşim hazır işe gitmişken ben şu camları sileceğim. Perdelerimi atacağım makineye. Şura biraz dağılmış. Şuraları toplayacağım. Camın kiri gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an şarjım çok az. Bayağı bir karanlık çıkıyor. Bir saniye şöyle bir bakayım, flash mı kapalı? Evet, flash'ım kapalıymış. Şöyle göstereyim. Şöyle yağmur lekelerini görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi ben bu perdemi falan makineye atacağım. Buraları falan sileceğim. Ee, daha sonrasında şuradan göstereyim. Balkonum bu halde. Şu karşıda otlar, ağaçlar var. Mahvoluyor. Bu çiçek çok güzeldi ama döküldü. Balkona iyi geldi. Şöyle yakından göstereyim. Camımın önündeki tozları, pislikleri görüyorsunuz. Ee, şu taraf ot, bahçe ve bu tarafta bahçe olduğu için bayağı bir batıyor. Şimdi ben hemen bir su yapayım. Silelim hızlı. Evet canlar. <laughs> Şöyle geldim. Allah'tan mutfakta fazla bir bulaşığım yok. Bunun da kapağını kırmış benimkiler. Başörtülerim vardı dört beş tane. Ama ne yazık ki <laughs> bir komşum taşındı apartmana. Ondan sonra şey aylarında istedi benden. Oruç ayında. Kaç sefer verdim. Kaybetmiş. Pek bir eşarbım kalmadı. Şuraya bir şöyle su koydum. Şuralarda görüyorsunuz. Şöyle çok az yumuşatıcı koyacağım. Yumuşatıcı kaygan olduğu için yağmur suyu tutmuyor ve camlar pek leke olmuyor. E, deneyebilirsiniz. Şöyle çok az da çamaşır suyu. Ve camlarımı silmeye başlayacağım. Ee, ve kullanmadığım eşimin eskimiş bir atletiyle kurulama yapacağım. Ben hemen başlayalım hadi. Hazır mısınız? Evet, sizi şöyle koydum küçük tripoduma. Bu balkona da bir el atacağım.
Ba e ata.
Buralar hafif dağılmış ama şu aslında çok bir döküntü yok. Dağınıklık var. Pis, pislik de yok. Sadece dağınıklık. Hemen şunları da kısa bir ayar atacağım yumuşatıcı. Durulama sadece arkadaşlar. Asacağım.
Ya ev küçük oldu mu eşyaları, şeyleri yerleştirmesi gerçekten çok zor. Aslında buraya perde takmak istemiyorum ama ben şu taraftan başlayayım. Bu tarafa doğru geleyim. En azından şöyle camın pisliği gitsin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bura bahçe oldu mu bayağı bir batıyor. İnşallah şu an sesim geliyordur sizlere. Ay. Şöyle arkadaşlar hızlı sileceğim. Ciflemeye falan uğraşmayacağım. Cifledim mi bir de durulaması var. Zaten ciflemeye gerek yok benim camıma. Ciflenecek bir yanı yok yani camımın. Zaten içten temiz oluyor camlar. Bugün bu taraftan başladım. Hep şu taraftan başlıyordum <laughs> çok silmeye. Bu taraftan en son bitiriyordum. Bugünlük böyle olsun. Şu hamur yoğurma makinesini falan tozunu alacağım. Buradan alıp kaldıracağım. Yazın güneş vuruyor, sarartıyor. Derin dondurucum buradaydı.
Ele bir kaçını çiçi atı.
Aslında biraz atlet laylonsu olduğu için kurulamıyor. Bunu pazardan almıştım atleti. Atlet de iyi çıkmadı. Fidanın mı ne? Kötülemek gibi olmasın ama laylon karışımı varmış. Oh mis gibi. Ay ben de bittim vallahi. İkisinde. Şimdi şöyle kapı pisliğini alayım. Eğer düzenli şekilde temizlik yapmayınca her yer ciddi anlamda batıyor.
Batıyor.
Bu sefer temizlik yapması uzuyor. Eğer düzenli şekilde yaparsanız çok kısa bir sürede bitiyor temizliğiniz.
Annem.
Efendim.
Açtım.
Efendim anneciğim.
Ne yapıyor?
Benim hazır bugün eşim işe gitmişken şu camlar çıksın arada.
Hmm.
Gerçi o varken de yapıyorum hani. Sıkıntı olmuyor ama bazen toplantı yaptığı zaman kalıyor. Üf, bu atlet de var ya, kurulamıyor. <laughs> Emmiyor suyu. Bu sinirlerime geldi. Vallahi suyu emmiyor. Sinir bozucu. Ay. Ben böyle güzel kurular havlu ama ne yazık ki kurulamıyor. Şöyle, şöyle sileyim ben. Zaten düzenli sildiğim için temiz.
He.
Anneciğim.
Anne, dali çok açıyor. E.
Bir şu atleti şu ters tarafını çevireyim. Bir numara arıyor. Evet canlar, bu camın bitti. Şimdi şu cam, şurayı sileceğim. Daha sonra burası ee, ve şeyi sileceğim. Şimdi şu çamaşırları asmak için geldim. Mandallar da hep yerde.
Yatak odasını, camını sileceğim. Balkonumu yıkayacağım. Hava boşluğu temiz ama yine yıkarım bir yumuşatıcı kokusu.
Anne obum de anne obumla seni
Ne?
kekini.
Birazdan da makineye perdeleri atarım.
Kim T O T T O I E obum koçu kı kı üçü içini o.
Perdeler yıkanmış olur. Tamam anneciğim. Mandalları yere attılar. <laughs> Camı siliyorum diye sepetin içindeydi. Heh. Vallahi bu çamaşırın arkası bitmiyor.
Hı.
Özellikle ben, Ertuğrul, Kaan.
E e baki.
Ali ile babasının eh, arada. Gerçi babasının da çıkıyor. Vallahi. Bir de kalabalık olunca çıkıyor bayağı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şu çamaşırları da sileyim. Daha sonra bir güzel şuraları silip süpüreyim. Vallahi bitmiyordu. İnanın bitmiyordu. Bir de var ya, e, merdivenleri silen kapıcımız yok. Bazı katlar kendi katını siliyor. Benim katım tertemiz.
Hı.
E, arada yan tarafın çöp suyu falan akıyor. Siliyor bazen. Bazen de silemiyor işi oldu mu. Kendi kapısının önü ama bana yakın. Apartman o kadar bir pis, o kadar pis. Bütün pisliği, evin pisliğini falan süpürüp atmışlar. Anlatamam size. Oradan hep geldikçe çok rahatsız oluyorum. İnanın aşırı derecede. Yani pisliğe gelemiyorum. Oradan geçsem bile, o kattan bile sanki kaşıntı sarıyor. Çok kötü. Niye böyleyim? Bu huyumu hiç sevmiyorum.
Nala baka. Nala baka.
Saneli geç oradan git.
Anne nala baka o.
Vallahi öyle. Mandallarımın yarısı da yok. Aşağıya atmışlar. Ben şimdi hıp hızlı şunları asayım. Şu balkonu falan yıkayacağım arkadaşlar. Şarjım da az. Belki çekerim size orayı ya da temizlenmiş halini çekerim. Bye. Evet canlar. Şöyle mis gibi tertemiz oldu. Şimdi şu yerleri sileceğim. Bu kapı silindi. Buraları yapacağım.
Anne what?
Evet, miyav.
Evet, şöyle tertemiz oldu. Parlıyor. Bakın mis gibi. Şöyle göstereyim. Aşağıya da su döktüm. Çöp, pislik, buralar yıkanacak. Şu kediyi görüyor musunuz? Bakın. Komşunun da sokağa attılar. Ev kedisi, cins kedi. Bir yavrusu ki yavruları da dağıtıldı. Bir yavruları da evde. Camın önü hep kaka yapmış. Yazık. Pis pis pis. Elini sürme, camı yeni yıkadım. Gel. Bak ay Kaan aklımı aldım ben de diyorum oradaki el kimin? Girmiş balkona. Turşikan, camları batırma.
Ne kuşağını var?
Evet arkadaşlar, ben akşam yaptım. Şöyle fırınıma da poğaça yaptım. Poğaça koydum. Ee, sahile ineceğiz. Şimdi bunlar pişsin. Kapat orayı. Fırına değme, gel. Şurada da katlanacak çamaşırlarım var. Burada yine çocuklara yapacağım pizza şeyleri var. Şöyle yaptım canlar. Ee, mısır ekleyeceğim. Şu soğanları da koyun. Ben soğanlı seviyorum. Ee, bu da çocuklara yapacağım şimdi salamlı sucuklu mısırlı. Patates haşladım. Patates salatası yapacağım. Mısır patlatacağım. Sahile gideceğiz. Da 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 dam. Ha. Şurada da yapmış olduğum sosum var. Domates salçası, domates, sarımsak, kimyon, köri falan baharat, kekik işte. Bir şeyler koydum. Canlar şöyle Toprak küçük bir hamur aldı. Onunla şey yapıyor. Kaan un dökülmesin lütfen. Ee, bu arada fırından aldım hamurumu.
Ben aldım.
Hı hı. Şimdi o tepsi pişsin de çocukların şeyini koyacağım.
Çok açız. Ama yine
Kare borcam neredeydi? Sizin pizzayı yapayım ona da. Hamurum bayağı var. Neyse.
Aa, öyle mi yapılıyor? Tamam, ben de böyle böyle gelirim.
Dökmeyin oğlum, yapmayın.
Pizza da değil.
Benimkiler yumurta sürüyor.
Garip yumurta sildik üstüne.
Katmer mi?
Katmer olsun.
Bir kare.
Katmer yaptık.
Kendilerine pizza yapış şekli yumurtalı.
E, e kare.
Kalkın, fırındaki pişsin.
Bu kare. Bunu pişireceğiz.
Evet arkadaşlar, biz şöyle geldik, hazırlığımı yaptım.
Baba niye soğuk sıcak çayı?
Pişmiş halini göstermedim. Ertuğrul da burada.
Çay daha güzel.
Hı. Poğaçalarımız, mısırlarımız, tabak. Şu şöyle pizza. Alttakiler bizim, üsttekiler çocukların hayatım.
Ay.
Ee, şurada patates salatam var. Ee, şunlarda da şey, soğuk çay, suyumuz.
Anne videoyu kapatacağım mı?
Şimdi bize afiyet olsun.
Şarkı açacağım.
Ali, <laughs> sana ayırmıştım belki gelmezsin diye. Keşke fazladan koysaydım. Neyse evde yer.
Açım.
Üstündeki de Elif ablamın rahmetli.
Hayır, melek o. Rahmet değil o.
Tutayım mı? Hı hı.
Melek.
İki tabak almış baban.
Babam içim.
Hı. Şunların hepsini niye getirdiniz ki?
Baba bunu kim tutacak ki acaba? Fazladan fazladan getirmedik. Beş tane getirdik.
İçiyor musun toprak?
Aa, vereyim mi Kaan?
Baba tiyat. Tiyata.
Hı. Ben de buradayım. Müzik açtı.
Tabağına koy.
Evet canlar. <laughs> Dün sonlandırmayı unutmuşum. Ee, şöyle perdenin arkasından çekeceğim. Hı. İçeride Ertuğrul uyuyor. Daha demin de uykuya dalmış ertesi gün. Şöyle dün aşağıları falan hep süpürdüm. Aşağıdaki komşu süpürüyordu arada. O yok ama ben çamaşır astığım için maalesef kedi pisliğiydi, şu bu vardı. Ana. Şu camın önünde de kedi pisliği varmış bakın. Neyse fazla göstermeyeyim, mideniz bulanmasın. Ay. Kokuluyor yaz günü olduğu için. Bu çiçeğim de burayı sevdi. Bilsem baştan koyardım. <laughs> Öyle. Dün bayağı bir üşüdük. Bugün şöyle hava güzele benziyor. Dün buz gibiydi sahil. Bir de soğuk çiçek almıştık. Keşke çay yapsaydım. Çok güzel geçti. Sonra geldik. Sonra Ayşegül'e geçtik. Yaprak sardık. Tatlı yedik. Kalktım. Öyle. Neyse bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.